Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza direkt geçtik. Evet, şimdi uçaktayız arkadaşlar. Bu şey arkadaşlar, maç oynuyorum. Livik resim yok. O yüzden buna giriyorum arkadaşlar. Ne verecek bakalım. Evet, evlerden şu küçük olan yere gidelim hemen. Yumruk savaşı mı gireceğiz yoksa? Evet. Gel, aşağı atladılar abi hemen. Tamam. Aa! Ananı.
Sensin buraya gel.
Oha! Bak bu yok artık diyorum arkadaşlar. Yani ona o kadar sıktığım halde adam ölmüyor. Neyse arkadaşlar, ikinci maçımıza yapalım. Hani set değiştirerek oynayacağım ama. Of ya, oha. Adama sıktığım halde gebermiyor adam. Nasıl bir şeyse. Neyse arkadaşlar, moralimizi bozmayalım. Devam ki devam edelim hadi.
I need a weapon.
Arkadaşlar bir şey diyeyim.
Hello.
Bunlar. Ne yapıyorsunuz lan? Hala. Gerçi ses açık değil. Ben neden konuşuyorum ki? Tamam, işgalci de varmış. Gerek yok. Ne? Stalber mi? Ama şöyle atlayalım. Zaten küçücük bir alan görürsünüz arkadaşlar. Ev mi var ya burada? Bu ne ya? Stalber. Dilim de dönmüyor ki. Oha oha. Ne var yok? Herkes buraya atlıyor arkadaşlar. Neden? Tabii ki de burada oldukları için buraya atlıyorlar. Hani bir tane adam ağzına yapmak için geldi. Ya abi, oyun silah ver lan. Silah ver oyun. Hadi. Ha, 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 ha. Bitir beni. Neyse arkadaşlar. Bu kadar uzatmayalım. Hızlı maça girmeyelim. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay. İyi günler dileyelim. Görüşürüz. Ne ki abi ya?